Hristiyanlıktaki baba oğul meselesi. Hristiyanlıktaki en büyük sapma olan Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğu ve üçleme sapmalarını ele alalım. Bugünkü bilinen en eski İncil bile Latincedir. Hazreti İsa'ya indiği dilde bir İncil elde mevcut değildir. Orijinalinde ne olduğunu bilmediğimiz kelimeler Latince'ye baba ve oğul şeklinde çevrilmiştir. Fakat bu Latince tercümelerde bile oğul kelimesi sadece Hazreti İsa için değil, Allah'ın tüm sevgili kulları için kullanılır. Aynı şekilde baba kelimesi de sırf Hazreti İsa'nın babası manasında değil, tüm kulların babası manasında kullanılır. Siz göklerde olan babanızın oğulları olasınız. İncil Matta 5'e 45. Benim babamın ve sizin babanızın, benim Allah'ımın ve sizin Allah'ınızın yanına çıkıyorum. İncil Yuhanna 20'ye 17. Yani mevcut İncil'i şu andaki tercümesiyle eline alan bir kişi bile şu andaki anlatımıyla Allah'ın oğlu Tanrı İsa'yı İncil'de bulamaz. Çünkü bu tabirin tüm insanlar için kullanılması bu kavramın mecaz bir kavram olduğunu gösterir. Bizim tahminimize göre İncil'in orijinalinde kul manasına yakın bir kelime oğul, yaratıcı manasına yakın bir kelime de baba diye çevrilmiştir. Fakat her şeye rağmen İncil'in her yerinde bu kelime bu tarzda çevrildiği için kelimenin tüm insanlık için kullanılmış olmasından ne manayı kastettiği anlaşılabilir. Günümüzdeki İncil çevirilerini incelemek bile tercümelerle Hristiyanlıkta ne kadar tahrifat yapılabildiği hakkında fikir sahibi olmamızı sağlayacaktır. İsa kovulmasını haber alır almaz onu aradı ve ona sordu. İnsanoğluna inanıyor musunuz? Yeni Amerikan İncil, Yuhanna 9'a 35. İsa kovulduğunu duydu ve onu bulunca şöyle dedi. İnsanoğluna inanıyor musunuz? Yeni Uluslararası İncil, Yuhanna 9'a 35. İsa ne olduğunu duyunca adamı buldu ve ona, Mesih'e inanıyor musunuz dedi. Yaşayan İncil, Yuhanna 9'a 35. İsa kovulduğunu duydu ve onu bulunca şöyle dedi. Tanrı'nın oğluna inanıyor musunuz? Kral James İncil'i, Yuhanna 9'a 35. Dördüncü tercümedeki Kral James İncil'inde ilk iki İncil'deki insanoğlu lafzının nasıl Tanrı oğlu lafzına çevrildiğine dikkat edin. Ayrıca bu baba ve oğul lafızlarının kullanımında saptırma olduğu Matta'nın şu bölümünden de anlaşılabilir.
Yeryüzündeki kimseyi babanız diye çağırmayın. Zira babanız birdir, semavi babadır. İncil Matta 23'e 9. Görüldüğü gibi tercümede yeryüzündeki kimseyi babanız diye çağırmayın deniyor. Oysa baba herkesin biyolojik kan bağı olan babasını çağırdığı isimdir. Bu kullanımın Allah dışında kimse için öz baba için bile yapılmamasının istenmesi, bu kullanımın günümüzdeki anlamıyla baba olmadığını göstermektedir. Daha önce belirttiğimiz gibi burada kanaatimiz, baba diye tercüme edilen kelimenin orijinalinin Allah'a mahsus yaratıcı veya benzeri bir kelime olduğu. Fakat tercümelerle bu kelimenin günümüzdeki baba kelimesi şeklinde kaldığıdır. Fakat yine de tercümeler ikinci dereceden suçludur. Çünkü bu kelimelerin tüm insanlar için kullanıldığını gören objektif değerlendirici, bu kelimelerin mecazi olduğu kanaatine rahatlıkla varabilirdi. Hristiyanlığın içindeki kimi gruplar bu kanaati paylaşmışlardır. Bugünkü Katolik ve Ortodoks mezheplerinin yorumcuları, bu kelimelerin tüm insanlar için mecazi manada, Hazreti İsa içinse gerçek manasında kullanıldığını söylemişlerdir. Yani Hazreti İsa'nın oğul Tanrı ilan edilmesindeki asıl suçlu Katoliklik, Ortodoksluk tipi mezheplerdir. Bu mezheplerin ve önceki konsüllerin yorumundan ibaret olan bu yaklaşımlara, dini sadece mevcut İncil'lerden öğrenmeye çalışan Hristiyanlarca varılmayacağı kanısındayız. Yıllarca insanlar Hristiyanlığı, kilise kurumunun anlatımlarıyla öğrendiler. Dinimiz, Hanefi, Şafii gibi Sünni ve diğer Şii mezheplerin anlatımlarıyla nasıl dejenere olmuşsa, Hristiyanlık da Katolik ve Ortodoks mezheplerin hegemonyasıyla dejenere olmuştur. Hristiyanlık için durum daha zordur. Çünkü mevcut İncil'lerin orijinali yoktur. Oysa Kur'an'ın orijinali elde mevcut olduğu için, Kur'an'a gidip de ilaveleri ve eksiltmeleri düzeltmek, gerçek dinle uydurulan dini ayırt etmek daha kolaydır. Tüm bu dejenerasyonlardaki metotları incelediğimizde, Hristiyanların kendi mezhepleriyle dejenerasyonunun, dinimizin mezhepler eliyle dejenerasyonuna benzerliğini saptayabiliriz. Mevcut İncil, tercümelerle saptırmalara rağmen bir kenara bırakılmış ve kilise kendi yorumunu İncil'in üstüne çıkartmıştır. Kilisenin burada rahipler topluluğu olduğunu unutmayalım. Hz. İsa'nın öldürülmesi için karar alan da Yahudi haham toplumuydu. Dinimizdeki ilaveleri yapanlarsa, dinimizin hadis imamı, mezhep imamı adlı din adamı topluluklarıdır. Biz, Hazreti İsa'yı öldürmek isteyen hahamların sapkınlığını, Hazreti İsa'yı aşırı yücelten Saint Paul gibi din adamlarının sapkınlığını çok iyi anlarız. Ama söz Buhari gibi uydurma hadis toplayıcılarına veya Şafii gibi mezhep imamlarına geldi mi, onları aşırı yüceltmekten bir türlü vazgeçmeyiz. Fakat yine de Hristiyanların Saint Paul'den, Musevilerin katliamcı hahamlarını savunmaktan neden vazgeçemediklerine çok şaşırırız. Aslında tarih nüans farklarıyla tekrarlanmakta, geçmiş kavimlerden alınmayan ibretler felaketlerin sebebi olmaktadır.
Dine en büyük zararı ise bazı istismarcı hahamlar, rahipler, imamlar diye bilinen din adamları vermektedir.